Evet, bu akşam Süper Kupa. Beşiktaş ve Galatasaray Süper Kupayı en çok kazanan iki takım. Öncelikle burada bir Beşiktaşların başlattığı ee, bir yaygaradan ya da mücadeleden bahsedelim. Diyorlar ki işte Beşiktaş'ın Süper Kupası on bir tanedir. Çünkü Federasyon Cumhurbaşkanlığı adı altında oynananları Süper Kupa'ya çevirdi ama Atatürk Kupası'nı Süper Kupa'ya çevirmedi. Arkadaşlar, aklınızı mı yediniz? Peynir ekmek yemediniz. Bir tane Atatürk Kupası oynanmış. Onu da Beşiktaş almış. Bırak o ayrıcalık Beşiktaş'ta kalsın. Süper Kupayı Beşiktaş da almış defalarca. Galatasaray'da, Fener'de, diğerleri de. Bırak Atatürk Kupası ayrıcalığı Beşiktaş'ta kalsın. Öncelikle. Gelelim akşamki maça. Atilla Karaoğlan Galatasaray'ı en çok kollayan iki hakemden, üç dört hakemden biridir. Derbilerde de hep ya Ali Umut Meler'i görürüz ya Atilla Karaoğlan'ı Beşiktaş Galatasaray derbilerinde. Bu defa derbiye verilmesinin sebebi benim anladığım kadarıyla federasyon bakalım Atilla Karaoğlan eskisi gibi mi davranacak yoksa gördüğünü mü çalacak? Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. İbrahim Hacı Osmanoğlu, Mecnun Otyakmaz, T F F'nin geneli eskiden arızalı olarak bilinen hakemlere son bir şans vereceğiz dediler. Son bir şans. O şansı kullanan yola devam eder, kullanmayan, hala eskisi gibi davranan ipini çekeceğiz dediler. Dolayısıyla akşam Atilla Karaoğlan maçı gördüğünü çalarak adamca yönetirse, görmediği bölümlerde VAR'a gider ise, VAR protokolünün arkasına sığınmadan, yaptığı hatayı örtmek için VAR protokolünü kullanmadan mertçe gider hatasını düzeltirse sonuç ne olursa olsun işine devam eder. Aksi halde hala daha önceki en son yönettiği Beşiktaş Galatasaray maçında, Beşiktaş'ın diğer maçlarında olduğu gibi çekilene penaltı vermez, itilene penaltı vermezse o zaman kendi bilecek. O zaman hakemli bitecek. Peki nasıl bir derbi olur? Galatasaray geçen seneki Galatasaray'dan çok farklı değil. Geçen sene sezon başında hakemlerin kollamasıyla yürüyebilen İstanbulspor maçı başta birçok maç öyle kurtaran bir Galatasaray var. Lazio maçında da gördük. Buna karşılık ön tarafı ve orta sahası bana göre son derece iyi duruma gelen, Rafa Silva'yla birkaç seviye yüksek atlayan, level atlayan bir Beşiktaş var.
Ciro Immobile, onun meşgul edeceği savunmanın arkasına sarkacak, aralara girecek bir Rafa Silva bu akşam kupayı da rafa kaldırır bana göre. Kupayı da rafa kaldırır. Galatasaray'ın geçen seneden kalma bir alışkanlığı var. İlk yirmi dakikada önüne basarak işte top kaparsa, baskı altına alırsa kalitesi yüksek. İşte Mertens'tir, Icardi'dir, işte şudur budur o oyuncularla ee, skoru bulup sonra da yere yatarak, sağa kaçarak, sola kaçarak işte top toplayıcı çocuğu etkileyerek o olayı zaman öldürerek tamamlamak. Ama bugün unutmamaları gereken bir şey var. Karşılarında kırk metreye nokta atışı pas veren bir kaleci var. Önde baskı yaptıklarında arkada o topu değerlendirecek de Muçi'den Muleka'ya falan filan hepsine gideriz. Rashica'ya gideriz. Ama Can Keleş ve Rafa Silva, özellikle iki isim söylüyorum. Can Keleş ve Rafa Silva, bir de Ciro. Bu üçü önlerine aldıkları her topta o savunmayı parçalarlar. Benden söyleyeyim. Galatasaray'ın oyun sisteminde mücadeleci iki ya da üç tane oyuncu var. Savunmada Davinson Sanchez, ortada Torreira. İşte oynadığı yere göre sol sağ kanat oynuyor. Bazen ortada oynuyor milli takımda olduğu gibi. Barış Alper Yılmaz. Onun da milli takımdan beri formsuz olduğunu da biliyoruz. Beşiktaş'ın çok ee, iyi bir orta sahası, iyi bir ön taraf var. Taraftar konusunda da Beşiktaş'tan Beşiktaş'ın ezici üstünlüğü olacaktı sahada. Sayılar eşit gibi olsa da Doğu ve Kuzey tribünü paraleldir ve arada bölen bir şey yoktur. Buna karşılık Batı ve Güney tribününde, Güney tribününde şeref tribünü, basın tribünü vesaire böler orayı. Dolayısıyla Olimpiyat stadında tezahürat yapmak, o tezahüratı duyurmak kolay değildir. Rüzgar alır, küçük çekmeceye doğru götürür. Ama e, normal şartlarda tribün üstünde Beşiktaş olacaktır. E, Beşiktaş bu akşam iyi bir oyunla, özellikle orta sahada üstünlük kurup Galatasaray'ın önde basmaya çalıştığı anda da arkaya Rafa Silva ile, Can Keleş'le, Rashica'yla, Muçi ile, Ciro'yla kimin oynayacağına göre boşluk bularak cezayı kesecektir, faturayı kesecektir. Ee, Süper Kupayı ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi sizin Beşiktaşlı ve Galatasaraylar başta olmak üzere size göre maç ne olur? Biraz yorumlarınızı okumak istiyorum. Evet.
Velef diye bir çocuk var herhalde, Velet yazacakmış. Vali yazmış. Velet yazacak herhalde. Küçük takım taraftarı sekiz taş Turgay boş konuşuyor diyor. Herhalde bir velet bu. Ee, Özcan Keten ne diyor abi? Torreira'ya baza gitmiştir yatmaya. Ha, <laughs> Torreira. Evet, e, Torreira ve Icardi, Mertens topu kaybettiklerinde yere atıyorlar. Caner demiş ki Galatasaray alır sonuçta demiş. Ama geri çekmiş. Herhalde alamayacağını gördü o da. Ondan sonra evet arkadaşlar tahminlerinizi alayım. Ben Beşiktaş kazanır diyorum. Bu veleti engelleyelim. Çocuklarla burada. Burada çocuklara yasak. Bu çocuklara burası yasak. Murat doksan dayım nerelerdesin burada? Caner Galatasaray ama seni seviyorum abi. Saygılar, iyi günler, iyi günler kardeşim. Galatasaraylı olmam beni sevmene engel değil zaten. Benim sülalemin yarısı Galatasaraylı. Babam, annem, ablam, rahmetli ağabeyim başta olmak üzere. Benim adım Turgay Şelen'den geliyor. O ayrı, bizim Galatasaray'la herhangi problemimiz olmaz ki. Şahıslarla olur. Yıllar önce nasıl ki futbolu kirleten Ergün Gürsoy'la Yavuz Yaşan Karahasan'la mücadele edecek. Şimdi futbolu kirletmeye çalışan Erden Timur'la, Dursun Özbek'le mücadele ediyoruz. Yoksa ee, şey yok. Tekin Ünal Beşiktaş kazanır. Caner Allah rahmet eylesin. Eyvallah kardeşim. Nicemizin, cümlemizin geçmişlerine ahirete intikal etmiş akrabalarımıza Allah rahmet eylesin. Murat doksan seviliyorsun dayım. Eyvallah kardeşim. Murat Mutlu, Fenerbahçe B J K. Evet, şu anda temiz futbol isteyen iki kulüp yönetenler. Camiaların hepsi temizdir. Camialarda Caner kardeşim gibi e, ortadan bakan insanlar da olduğu gibi çok fanatik bakanlar da olabilir. Burada önemli olan camiaların başındaki insanların o camialara verdikleri zarardır. Bize Galatasaray daha fazla zarar görmesin. Yoksa şampiyonluk dediğin, kupa dediğin zaten bu üç takım kazanıyor. Trabzon kırk yılda bir giriyor aralarına. Ya da Başakşehir veya Bursa. Zaten bu üç takım kazanıyor. Yani yüzde otuz kazanma şansın var direkt. Bunun için kalkıp futbolu kirletmeye gerek yok. Immobile Beşiktaş iki bir alacak abi demiş. Ben gollü bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ben gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Yani Ben yani Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Fakat hani Galatasaray'da kazansa, Beşiktaş'ta kazansa ee, üç ikiden aşağı bitmez bu skor bence yani. Kim kazansa kazansın bir beş gol görürüz diye düşünüyorum. Tabii yine altını çiziyorum. Maçı sürekli düdüklerle kesen, oynatmamak için elinden geleni yapan bir hakem olmazsa. Yani oyun oynanmasına izin veren bir İngiliz hakemi gibi. Fenerbahçe Lugano maçında gördüğünüz hakemi. İteni, çekeni hepsi öyle uyduruk itme çekmeleri. Kendini bırakana devam diyor. Immobile abi tüm akrabalar gelsin. Hayır. Benim anne tarafımın çoğu e, Fenerbahçe Beşiktaşlıdır. Anne tarafımın. Çoğu Beşiktaş ve Fenerbahçelidir. Benim ailem Galatasaraylı. Yani babam, ablam. Babam da Allah ömür versin. Şimdi Alzheimer ama e, demans hastası ama babam Galatasaraylı olduğu için rahmetli ağabeyimin adını Metin Oktay'dan koymuş. Benim adımı Turgay Şeren'den koymuş. O aileyi Galatasaraylı yapmış. Büyük abim Beşiktaşlı olduğu için o da beni Beşiktaşlı yaptı. Ama genel sülale baba tarafım Fenerbahçe Beşiktaş'tır. Anne tarafım Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş'tır. Galatasaraylı azdır sülalemde yani. Ailem ağırlıklı Galatasaraylıdır. Gelinler, damatlar da Galatasaraylılar vardır. Arasında Ultra Aslan grubunda olanlar da vardır. Genç Fenerbahçeliler arasında olanlar da vardır. Hepsi vardır. Sonuçta bu kulüplerin hepsi bizim ee, kıymetini bilen herkes de değerlidir. Deno demiş ki yetmiş beş Galatasaray kadro kalitesi daha iyi üç bir kazanır demiş. Olabilir. Bu da arkadaşımızın fikri. Ayrıca olmayacak diye bir şey yok. Derbi bu. Her sonucu açıktır. Ben Galatasaray'ın motivasyon ve kulüp içinde yaşanan sıkıntılardan dolayı motive olamayacağını, yirmi dakikalık bir esip gürlerse, gürlerken eğer gol atamazsa, atarsa evet kazanabilir de ve değişik maç izleyebiliriz ama o gol atamaz. Hatta o bölümde bir gol yerse sonrasında Galatasaray'ın toparlamasının çok kolay olmadığını düşünüyorum. Immobile benim akrabalarım bir Beşiktaşlı benim. O yüzden çok istiyorum kazanmanızı. İnşallah diyelim. Ee, şu anda bir yandan da arkadaşlar biliyorsun dünya savaş bekliyor. İran akşam gece saat beşe kadar ben de bekledim. İran misket mi atacak? Yoksa her zamanki palavra mı atıyor diye bekledim. Palavra atmış. Deno B J K, Deno yetmiş beş, B J K'de ilk adı var, Allah var. Hak eden kazansın. Hak eden kazansın. Eyvallah. Benim bütün maçlar için hak eden kazansın. Çünkü dediğim gibi zaten bu kulüpler yüz yıldır üçünden biri şampiyon oluyor.
Bunun için kıvırcık olmaya, yerde yatmaya, hakem ayarlamaya, sahte penaltı almaya gerek yok. Şerefini kaybetmeye gerek yok. Zaten yüzde otuz şanslısın lig başlarken şampiyonluk yüzde otuz senin, yüzde otuz üç senin, yüzde otuz üç Galatasaray'ın, yüzde otuz üç Beşiktaş'ın, yüzde otuz üç Fenerbahçe'nin. Bu kadar. Daha bunun için hile hurda yapmanın anlamı var mı? Çık adamca oyna. Adamca oyna. Kim kazanırsa kazansın. Hakkaniyetli oyna. Futbol bilgisi Beşiktaş gibi kazanır. Golleri, golleri Rafa Bey, Raşit atar. Galatasaray'larda Mertens ya da Barış atar demiş. Azap Kayaalp, selam kardeşim. Ben de Beşiktaş'ım abi demiş. Hoş geldin kardeşim. Mevlüt Sekmen ne güzel sallıyorsun demiş. Bana mı başka birinize mi anlamadım. Bunları isim yazsanız bir de kafa bir dünya olunca insanların hani sanıyor ki bütün dünya durmuş onu izliyor. O yüzden e, ben ne yazarsam herkes anlar falan diye mi düşünüyor acaba? Ben Atilla Karaoğlan'ın düzgün maç yönetmesi halinde çok keyifli, mücadeleci, penaltıların olacağı, belki pozisyon gereği, yani kontratak bariz gol şansından e, penaltıların olacağı bir maç izleyicimizi düşünüyorum. Beşiktaş'ın orta sahası ve ön tarafı geçen sene daha kötüyken Galatasaray'ı elinden kaçırdı biliyorsunuz. bir sıfır Galatasaray kazandı e, maçı. Bu sene henüz savunması tam olarak istediğimiz düzeyde değilse de Beşiktaş'ın ön tarafı, yani takımın eksiği ve fazlası olarak ben Beşiktaş'ı İspanya milli takımına benzetiyorum. Eksiği ve fazlası. İspanya'nın savunması kötü ama ön tarafı o kadar iyi ki iş çözüyorlar. Beşiktaş da biraz öyle bir takım. Şu anda daha iyi bir stoper aldıklarında, iyi bir sağ bek aldıklarında bu maçta da Beşiktaş'ın en büyük handikapı ee, iyi bir sağ bek aldıklarında daha iyi olacak. Bugün maçta da bence Galatasaray'ın en büyük avantajı Beşiktaş'ın sağ kanadı. Yani Svensson'un olduğu kanat. Galatasaray'da oradan Kerem'le kim oynarsa orada. Tete'yle, Zaha'yla ne bileyim yani sallıyorum işte. Geçen sene orada oynayan için Tete oynadı, Zaha oynadı, Kerem oynadı. Şimdi gidenler var aralarında ama e, bazen çok nadir Hakim Ziyech kanatta oynadı. Yani kanat oyuncularını Barış Alper oynadı. E, orası muhtemelen bugün Okan Hoca orada Barış Alper'i kullanacaktır. Çünkü orada Svensson'un çok zaafı var. Svensson'un hücumu hiç yok. Muhtemelen Beşiktaş da buna tedbir olarak Svensson'u hücuma çıkarmayıp sadece iyi savunma yapması için uğraşacaktır.
Deno yetmiş beş dünkü basın toplantısında iki adama verdiği dostça görüntü için sevindim. Ben o görüntüleri çok dikkate almıyorum. Gülçin demiş ki abi şerefimizle oynar hakkımızı alırız demiş. Eyvallah kardeşim. Özcan Keten abi Icardi'ye penaltı çektirirler. Necip oynarsa bir kırmızı lig başlamadan moral verirler G S'ye. Futbol bilgisi abi sence Beşiktaş'ın en iyisi kim? Rafa Silva. Gülçin abi iki Beşiktaşlısınız, sizinle gurur duyuyorum. Eyvallah kardeşim. Mustafa Durmaz. Azerbaycan'a çok çok selamlar ve aleyküm selam. Bir derdim var ama bu derdimin dermanı bulamadım. Yaranı gelip indirir misin diyor, diyor. Mustafa Durmaz. Sanıyorum edepsizlik yapmış. Azerbaycan'daysan Azerbaycan'a yakışmayan bir adamsın, onu sana söyleyeyim. Biz iki devlet tek millet dediğimiz yere yakışmayan iğrenç bir yaratıksın Mustafa Durmaz. Seni de engelleyelim buradan. Evet. Evet, sonuç olarak e, Beşiktaş'ın dediğim gibi savunma zaafları var. Galatasaray'da bunları değerlendirebilir. Ben sadece bir tahmin yapıyorum. Benim tahminim ters olur. Galatasaray'da kazanabilir. Çünkü savunmada özellikle sağ tarafta Beşiktaş. Özcan Keten P B'liyim ama B J K kadro bu sene gerçekten güzel yıldızlar var. Doğru. İmmeçlerin hakim performansa bağlı, hakem adaletli olsa işleri çok zor Rıza Mumcu. Abi skor tahminim var mı? Ben Beşiktaş'ın dört iki falan kazanacağını düşünüyorum. Benim tahminim bu yönde. Evet, maçtan sonra yaşanan pozisyonlar neyse bir tamam hakkıyla, renk ayırmadan, kimseyi kayırmadan, gerçek neyse onu söyleyerek. Çünkü bu demin biraz evvel ee, anonslamalıyım, onu anlatacağım. E, maçtan sonra pozisyonları renk kayırmadan, kimseyi kayırmadan değerlendireceğiz. Kurallar ne diyor onu söyleyeceğiz. Öbür taraftan biraz evvel şey dedim. E, ben bu sezon başı centilmen görüntülerine hiç değer vermem, bakmam. Çünkü sezon başında herkes centilmendir. Lig başlayınca gerçek yüzleri ortaya çıkar. Maç sırasında kenarda yaptıkları hareketlerle ortaya çıkar. O yüzden çok önemsemeyin o görüntüleri diyorum. Arkadaşlar maçtan sonra Zekeriya Köy'den selamlar demiş Zamuncu. Eyvallah, aleykümselam. Maçtan sonra da pozisyonları konuşacağız. Şimdilik hepinize iyi bir maç izlemeyi, güzel maç izlemeyi diliyorum. Bundan sonra lig başlıyor. Her maçtan sonra Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, hatta Trabzon'un imkanı olursa her maçından sonra e, çünkü diş tedavim var, onları yaptırıyorum o sırada. Bir de mahkeme süreci var, onunla da uğraşıyoruz. Ona göre yaptırma programı yapıyoruz. E, dolayısıyla İmkanlar ölçüsünde Beşiktaş dört büyüklerin maçlarından sonra pozisyon yorumları yapacağız. O yüzden Turgay Demir T V'ye abone olun. Bildirimlerinizi açın. Biz yayına başladığımızda otomatik bildirim gelsin. Doğruları, gerçekleri duymak istiyorsanız, gerçek bir futbol severseniz başımızın üzerinde yeriniz var diyoruz. Akşam herkese iyi maçlar diliyorum ve gerçekten kim hak ediyorsa, alın terinde kim hak ediyorsa o kazansın. Kim daha iyi oynuyorsa, hakem kime yardım etmiyorsa o kazansın diyorum. Selamlar, saygılar.